Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, Bugün sizlerle birlikte e, RockyRabbit'te günün on iki kartını, yani on iki kelimesini bulacağız. Yani bilmeceleri bulacağız. Şimdi bilmecelere e, geçmeden önce size bir şey demek istiyorum. Videolarıma like atmayı unutmayın. Ne kadar çok like atarsanız e, o kadar çok e, insanların karşına çıkar. Yani like atarsanız bana destek olabilirsiniz. Ve yorumlara bıraktığım linke tıklayarak da bana destek olabilirsiniz. Şimdi hemen e, geçelim madencilikten bulmacaya. Şimdi tek tek yapalım bunları. Şimdi birinci sıraya e, birinci sıraya Muffin, ikinci sıraya Gases, üçüncü sıraya e, Nesty, dördüncü sıraya Present, dördüncü sıraya Present, beşinci sıraya Other zaten gelmiş, altıncı sıraya Merp, yedinci sıraya e, First, yedi First, sekizinci sıraya Quarter, dokuzuncu sıraya Bucket, onuncu sıraya Enemy, on bir Yorks, on iki Rally. Şimdi bunu doğrulaya basıyoruz. Bulmaca ödül diyor. Şimdi e, buradan en aşağı iniyoruz. Bulmaca ödülünü talep ete basıyoruz. Ve bulmaca ödülünü talep ete basınca iki buçuk milyon coin sizin oluyor. E, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kanalıma like, abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.